Evet. Şimdi Kai'Sa oynuyoruz ama AP Kai'Sa oynuyoruz. Çünkü normal Kai'Sa oynamak sıradan. Bak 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 bak. Bak. Görüyor musun baba? Görüyor musun? 565K kaç yıllık hesap. Profesör de açıldığına göre. CTRL X 20 seviye bir tane Miss Fortune var. Invader. Kötü farm yapıyor. Totemsiz oynuyor. Ustası diyor. Tamam. Doran'ın kılıcıyla başladık.
Dışarıdan korkunç görünebilirim ama bu seni yanıltmasın. Aynı taraftayız ve son nefesimize kadar savaşacağız.
Tamam kanka. Oğlum niye chat yapıyorsunuz? Bırakın. Amına koyayım. Hayır. Güvenlikler mi suçluk yapacak bana? Beyler. Of of. Başladık gene ya. Ananı sikeyim kim.
Kaçan kovalanır.
Güzel vurduk güzel. Ne yapıyor bunlar? Şöyle.
Canavarlar her yerde. Geri bak.
Hop şuna. Onunla aldık. Güzel. Güzel. Şifanın verdiği saniyelik bir hız oluyor. Onunla aldık. Blitz'i de alırım ben. Farkında değil ama bu çocuk. Çok ürküttük ya. İki seviye olamadım ki. AP Kai'Sa nasıl oynanır? Beyler. Misklik attım bu arada.
Bu sana özel.
Şimdi beni çekmeye çalışır büyük ihtimal. Aynen öyle. Geç kaldı ama. İtiyorum baba. Ölümüne itiyorum. Güçlüyüz çünkü, anladın mı? Kule altından çıkamasınlar, minyon kaybetsinler.
Kalırım belki.
Brand de çok güzel vuruyor. Şu an sıkıştırdık yani. Bildiğin minyonların çoğu zaten ölüyor kuleye.
Kork benden.
Hop zınk. Bir pasiften vuruyorum, bir düz vuruştan vuruyorum. Güzel yani. Ama çocuklar büyük ihtimal bilmiyor ya.
Silah dediğin onlar.
Sniper yapmamız lazım kanka. Bayağı azaldı onun canı. Şöyle bir denesem.
Kaysa, bu adı unutma.
Aynen.
Hiç şansın yok.
Hop korkuttum. Tamam. Aha aha, hata yaptı hata. Güzel. Güzel asistimizi aldık. En azından asist aldık.
Hadi artık savaşalım.
İt babacım it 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 it. Minyon iyi bu arada bizim ya. Destek iyi olduğu için. Ne yapıyor bu reis ya amına. Plate plate plate.
Burada bir fark yaratabilirim.
Şöyle bir takas. 2v1 takası yapılmaz. Blitz'sin sen kanka. Ki Blitz olduğun için zaten canın o kadar fazla. Aha. Çekti.
Geri adım atmam.
O gidecek peşine. Ben amına koyayım vallahi kaçtı.
Birazdan gelirler.
Manam da az. Nasıl yapacağız? Pasifte AP de yok şimdi. AP eşyam olsa biraz daha fazla patlayacak pasifte.
Beni
Blitz'in Q'sunu bekliyorum. Çok tehlikeli işler yapıyoruz şu an ya. Hop. Şunun arkasına geçtim mi sıkıntı kalmıyor.
Bu deri benimle yaşıyor, benimle avlanıyor.
Aldım minyonumu. İki tarafta da görüşüm var. Seviye aldım. Vur. Brand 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 Brand. Ah be oğlum be. Yetişemedi ya. Brand öldü ya. Blitz aldı hem de. İyi bari. Sniper yapacağız kanka. Rahat olun. Rahat olun bak. Beni izleyin sadece.
Etrafım hiçliğe sarılıyken bile kendimi hiç yalnız Öyle zamanlarda anılar en iyi dostum oldu.
Şöyle bir... Amına koyayım. Çalıda çalıda.
Ya hiçbir şey.
Aynen öyle. Amına koyayım kaçtı ya. Ultim de geldi. Bizim Brand kötü ama biraz ya. Seviyede az kalmış. W yok.
Hatalarını bulmalıyım.
Yapma yapma oğlum yapmam. Kurtaracağım bizim adamı. Yetişemiyorum ki. Ulti atmak istemiyorum buna ya. Bu öldü. Pot bastım. Minyona vurduk. Sıkıntı yok. Güzel. Çok iyi. Büyük gitti ya. Çok öndeyiz şu an. Benim manam da az. Amına koyayım misklik attık gene. Blitz'ten tırsıyorum şu an ya. Hiçbir şey yapamayabilirim çünkü. Ben döneyim ya kanka.
Gücümü toplamalıyım.
Şako.
Av işaretlendi.
Tamam. Ya verme işte ona. Niye veriyorsun ya? Neyse asist aldık. İyi oldu.
Şimdilik yeter.
Kanka geldim.
Beslenmesi gerek.
Amına koyayım ya.
Gelir mi? Bırakın onlar gelsin.
Bana bir şey olmaz ki reis. Yani şu an sen... Ay ay elimi sikeyim ya. Ha, ya vallahi billahi. Birader. Sıçrayı da boşa attık ya. Bu kim amına koyayım? Bu lavukta pink var birader. Kaçmış gibi yapıyorum. Bunlar inanıyor niyeyse amına. Ama adamlar Allah bilmiyor. Oyun oynamayı bilmiyorlar.
Yaşam amacım bu. Örnek alın.
Blitz bırak, Blitz bırak. Kanka onu çek, beni çekme. Tamam.
Vallahi hareket hızım yok ya. Olsa da bunu kesemeyiz. Zorlama.
Bak buradayım.
İkimizin hasarı yetmez o. Zırh almış iyicene. Yani. Ama bu lavuk kaşınıyor. Kaşınıyor aynen.
Beni korkutamazsın.
Güzel. Plate. Vuracak sana vuracak. Ben bu canla buna vururum şu an biliyor musun?
Avo.
W'yu bir yükseltebilsem. Şifam geldi. Aha aha aha. Ah, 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 ah. Neyse kule öldüm, kule öldüm, kule öldüm. Kule öldüm. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Runan alalım bir tane. İşimize yarar Runan'da. Hem görünmezlik de veriyor. Reis.
Ölüme yürüyemedim. Hiçlikten sağ çıkabildim.
Hoppa.
Ölüme boyun eğiyorum.
Tuttum. Amına koyayım, bırak beni. Oğlum senin götün mü kalktı? Ben keserim şu an seni. <laughs> Tutunca gözü kalktı ibnenin.
9 can.
Oğlum saldırı hızım çok tatlı şu an ha. Ama sniper yapacaktım ben. Niye böyle oldu ki? Kuleyi açalım biraz oyuna dahil olalım artık. Vakti geldi.
İşte bu yüzden döndüm.
Şuradasın. Zınk. Kanka bu adam ulti atabilecek potansiyele sahip şu an. Ben plate'ime bakıyorum da. İyi vuruyoruz çünkü.
Tetikte kal. Atılgan ol.
Allah tuttu. Öldü bizim çocuk.
Ben pes ettim.
Ultim de yok ya. Ne olur.
Bu yüzden savaşmalıyız.
Doğayı da aldım benim.
Av başladı.
Ejder'i mi aldık? Ne geldi bize ya? Bu kim amına koyayım ya?
14.
Enayi
Bir düzineye tamamladım.
parası. Zhonya almamız gerekecek artık. Bu avans oyun kazandıracak. Bak bu kadar net konuşurum.
Dünya değişiyor.
Ya canı azmış ama.
Avlanmaya gelmiştim ama meyveye de hayır demem.
Reis. Ya şu an pis vururum ben bak. Açık açık söylüyorum. Attırmam da bez yani.
Hepimizin ortak içgüdüsü hayatta kalmak. 14.
Avans için ya kanka bilmiyorlar bak. Kai'Sa'nın gücünü bilmiyorlar. Adamsın.
Hiçliğin birinci kuralı. Ölme.
Ejder alalım.
Birazdan dönerim.
Tamam. Bunu da aldık. Bunlar ne yapıyor kanka ya? Yani
Acemi değil.
böyle şey mi olur amına? Gel buraya kanka. E sen hata yapıyorsun ama şu an işte.
Hadi hadi.
Vallahi hata yapıyorsun reis. Amına koyayım. Sen benimle trade'e girebileceğini mi sanıyorsun? Puh. Ya giremezsin kanka. Yani ADC'yim ben.
16.
Runaan da iş yapıyor yani. Baksana nasıl çat çat vuruyor. Brand skill'inden minyon alabiliyorum yani siz düşünün. Güzel bir oyun ama ya. Verimli oldu benim için.
Hiçliğin pençesinden kork.
<laughs> Bu oyunu biliyorum. Ben LoL'ü bitirdim. Hikaye modunu bitirdim. Ama bu bana atıyor amına koyayım. Sen ne yapıyorsun kanka? Brand nasıl aldı onu ya? Onları sikeyim ben ölmüşüm.
Yani.
Bu ikinci deri bana yeni bir hayat verdi.
Kanka ne yapıyorsun ya? Gel gel gel. Şu an gel. Şu an bak bak bak, vurduğum hasara bak. Sniper'ım, sniper'ım, ben sniper'ım. Ben sniper'ım, ben sniper'ım, ben vururum. Hop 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 hop. Miss Fortune geldim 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 geldim. Hayır hayır, ben geliyorum, ben geliyorum. Kanka yapmayın. Kanka yapmayın. Penta penta. Ben. <laughs> Kanka bu Kai'Sa'yı durduramazsınız artık ya. Yani. Lavuk buraya çarptı amına koyayım. Bu kadar sikimde değil yani. Minyon minyon minyon.
Geri döndüm.
Kanka. Ah ah. Minyon çıktı ya. Şöyle bir büyü vermiyoruz. Hop. Ya beni bırakın ya reis. Oğlum yardım et Şako. Kaçtı ya lavuk. Oğlum beni ne çok istiyor bunlar.